Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Biz bugün Ürgüp Ortahisar'dayız. Evet. Bugün Ortahisar'la ilgili biraz bilgi vereceğim sizlere. Nevşehir Ortahisar aslında narenciye deposu diyebiliriz. Bütün kaya depolarının, ambarlarının bulunduğu bir yer. Aynı zamanda bir sürü de vadinin olduğu bir yer. Kiliselerin olduğu bir yer. Ömer Alp gezmeye başladı. Ömer Alp? Ömer Alp. Evet, burası da bu vadilerden bir tanesi. Burada hastane kilisesi var. Ve gene gruplarla buraya geliniyor ve burada safari turları yapılıyor. Ömer Alp gidiyor. Ne var?
Boboblar var.
Boboblar var. Korktun mu oğlum? Evet, şöyle göstereyim size vadiyi. İleride çok büyük köpekler var ve koyun <laughs> sürüsü var açıkçası. Biz de çok cesaret edemiyoruz daha ileri gitmeye. Şöyle size uzaktan göstereyim. Yaklaştırayım biraz. Evet, yukarıda güvercinlikler mevcut. Üst kısımlarda güvercinlikler var. Aşağıda gördüğünüz gibi bir şapel var sanırım.
Kilise var orada.
Kilise var. Evet. Güvercinler. Şöyle bir vadiyi size göstereyim. Evet.
Alıyor vallahi. Köpekler var, gel.
Evet. Şimdilik hoşça kalın. Videomuza Ortahisar merkezden devam edeceğiz.
Gel, bak.
Evet, tekrar merhaba. Şu anda Ortahisar merkezdeyim. Şöyle bir vadiyi göstermek istedim size. Aşağı kısımdan. Evet. Şöyle bir karşıda Ortahisar Kalesi. Şöyle oteller. Evet. Şimdi biz yukarıya doğru çıkıp yukarıdan bir seyir tepesinden size görüntü alacağız. Görüşmek üzere.